Almanca A1 ve A2 seviyesi okuma derslerine devam ediyoruz. Dersin konusu ismin halleri ve Singular Plural, tekil, çoğul. B1 ve B2 cümle örnekleri ve kalıplarını Instagram'da veriyorum. Orada da beni takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bu dersi beğeniyorsanız eğer bana bir like vermenizi de istiyorum. Aynı zamanda yorum yazmanızı da istiyorum. Şimdi derse başlayalım. Ben önce okuyacağım, ondan sonra tercüme edeceğiz beraber. Peter liebt das Essen von Susi nicht. Was liebt Peter nicht? Peter mag keine Rosinen in seinem Essen. Die Rosinen schmecken ihm nicht. Wem schmecken die Rosinen nicht? Die Rosinen schmecken Peter nicht. Wer ist Peter? Peter ist Susis Freund. Birinci cümleden başlayalım. Peter, Susi'nin yemeğini sevmiyor diyoruz. Nicht kelimesiyle olumsuz yapıyoruz cümleyi. Lieben, sevmek. Soru cümlesinde was, ne sevmiyor Peter diye soruyoruz. Yine nicht kelimesiyle olumsuz yapıyoruz cümleyi. Üçüncü cümlede Peter Rosinen, die Rosine kuru üzüm, Rosinen plural kullanıyoruz burada, çoğul. Üzümler diyoruz. Kuru üzümlerden bahsediyoruz yalnız burada. In seinem Essen. Yemeğinin içinde. Seinem derken burada buna dikkat edelim lütfen. Peter'in yemeğinden bahsediyoruz. O yüzden seinem diyoruz. Peter maskulin olduğu için seinem dememiz gerekiyor. Erkek olduğundan. Mögen çektik burada. Mögen de sevmek. Peter yemeğinin içinde kuru üzüm sevmiyor diyoruz. Die Rosinen schmecken ihm nicht. Kuru üzümler onun, ihm, Peter'den bahsediyoruz. Die Rosinen schmecken, burada Rosinen plural olduğu için böyle çekiyoruz schmecken kelimesini. Die Rosinen schmecken ihm, ihm derken Peter'den bahsediyoruz. Nicht derken de olumsuz yapıyoruz cümleyi. Kuru üzümleri sevmiyor manasında bu cümleyi kullanıyoruz.
Wem schmecken die Rosinen nicht? Wem? Kimin hoşuna gitmiyor diye soruyoruz burada. Ben hoşuna gitmiyor diye tercüme ediyorum burada schmecken nicht'i. Hani tadını beğenmiyor, sevmiyor manasında. Rosinen kuru üzümleri kim sevmiyor? Kuru üzümlerin tadını kim beğenmiyor diye soruyoruz burada. Die Rosinen schmecken Peter nicht. Şuradaki cümle ile buradaki cümle aslında tamamen aynı. Yalnız yukarıdaki cümlede bir yazalım buraya. Bir cümle birde kimde ihm diyoruz, ona diyoruz. Peter'den bahsetmiştik. Ve cümle 2'de de Peter'in ismini kullanıyoruz artık burada. Die Rosinen schmecken Peter nicht. Hani ihm derken çünkü aslında burada tam olarak kim olduğu bu cümlede anlaşılmıyor. Soru cümlesinde wem diye soruyoruz. Orada isim bekliyoruz. Böyle sorduğumuzda isim olarak da tabii Peter. Devam soruyoruz. Wer ist Peter? Peter kim diye soruyoruz. Peter ist Susis Freund. Susi'nin arkadaşı. Buradaki cümlede Susi'nin arkadaşı diyoruz. Genitif kullandığımız bir cümle. Genitif kullandığımız bir durum olduğu için S harfini ekliyoruz. Burada artikel ve haller dedim. Artikel ve haller birbirine bağlıdırlar. Hallere göre artikel seçilir çünkü. Bu benim açıklamalar bölümünde tavsiye ettiğim haller dersini izlemeniz gerekiyor onu anlamak için. Bu gördüğünüz seinem kelimesi de bir artikel ve M harfinde hangi hal olduğunu anlayabiliyoruz. Tekrardan söylüyorum, açıklamalar bölümündeki tavsiye ettiğim dersleri okuma derslerinden önce dinleyip ve anlamanızı. A2 dersinde singular, plural, tekil ve çoğul. Önce metni okuyorum. Peter sitzt auf dem Stuhl. Die Stühle sind neu. Den Tisch haben sie nicht neu gekauft. Tische waren teuer.
Peter und Susi haben noch Handtücher gekauft. Ein Handtuch hat nur 15 Euro gekostet. Susi wollte noch Teppiche kaufen, aber Peter hatte kein Geld mehr. Şimdi beraber tercüme edelim. Peter, birinci cümle. Peter sitzt auf dem Stuhl. Peter sandalyenin üstünde oturuyor. Stuhl, sandalye. Stühle, çoğul, sandalyeler. Sandalyeler yeni. Den Tisch, Tisch, tekil, haben sie. Burada Tisch tekil ama sie derken Peter ve Susi'den bahsediyoruz. O yüzden haben'i kullandık yardımcı fiil olarak. Den Tisch haben sie nicht neu gekauft. Kaufen, satın almak. Fakat bu cümle Perfekt cümlesi olduğu için, geçmiş zaman cümlesi olduğu için haben gekauft yapıyoruz. Perfekt yapıyoruz cümleyi. Masayı yeni almadılar diyoruz. Tische waren teuer. Sein fiilinin geçmiş zamanını kullandığımız için waren diyoruz ve Tische, masalar yani plural kullanıyoruz. Peter ve Susi havlu aldılar diyoruz. Havlu derken Handtücher çoğul kullanıyoruz. Haben gekauft, satın aldılar. Yine yukarıdaki cümle gibi Perfekt cümlesini kullandık. Tekil ein Handtuch. Bir havlu sadece nur 15 euroydu fiyatı. Kosten fiyatı tutarının olması. Hat gekostet Perfekt cümlesi kurduk yine geçmiş zaman cümlesi. Susi wollte derken Susi istiyordu. Ne istiyordu? Satın almak. Wollte kaufen. Ne almak istiyordu? Noch. Daha halı almak istiyordu. Teppich halı tekil. E harfini eklersek çoğul oluyor. Yani bir sürü daha halı almak istiyordu.
Fakat aber Peter'in parası kalmamıştı. Peter hatte kein Geld mehr. Peter'in artık, mehr burada artık, artık parası yoktu. Bir okuma dersin sonuna geldik. Size ufak bir açıklama yapmak zorundayım. Çünkü siz de fark ediyorsunuz, sesim daha gelmedi. Fakat benim sesim gelmedi diye dersleri de artık aksatmak da istemiyorum. 3. ayda koronaya yakalandım. Bünyem çok zayıf olduğu için sürekli sürekli hasta oluyorum. Daha iyileşmeden hasta oluyorum bir de. Ama dersleri de artık aksatmak da istemiyorum. Bu açıklamayı yaptım ve diyorum ki hepimiz sağlıklı olma dileğiyle dersi kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.